Oho. Oho. elli altı he?
Orospunun çocuğu seni.
Kalacaksın ki amına. Buyur. Buyur.
Ananı avradını sikim seni, tamam mı? Orospu çocuğu seni.
Buyur buyur. Buyur kral. Ananı bacını sikeyim senin. Ulan sincap.
Anın, ananızı avradını sikerim ha burada sizin.
Ne diyorsun lan sincap?
Orospu çocukları sizi.
Amına kodumu geyi.
Aa gel de vur lan. Aa, vur hadi vur hadi vur. Amına kodum engellisi vur. Vur vur vur. Aa, amına kodum sen vur. Aa gerizekalı seni. Mal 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 engelli. Engelli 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 engelli. Engelli seni engelli engelli engelli.
Bilerek vurmuyorum amına koyayım.
Aa, aynen aynen amına kodum sana seni. Ananızı siktim sizin, hadi siktirin gidin şimdi orospu çocukları. Amına kodum veletleri sizi.